Macera dolu Amerika, Amerika, <laughs> macera. Born here, built here.
Raftan çay alır gibi, makarna alır gibi mermi alıyorsun.
Oh my gosh. Perfect ya.
Everything looking good there for you?
Good is not enough.
O ne ya?
Bu ne ya? İlker abi tam sana yakışır bir şey söylemişsin ama. Yani senin gibi yakışıklı bir yemeğim var. <laughs>
Bayağı güçlendirilmiş.
Hazır gelmişken bir tekne alayım dedim de. Arkadaşlar burada hazırdan, stoktan teslim böyle güzel alıyorsunuz. Direksiyonuyla, işte sistemleriyle, yan tarafta bir tane daha var. Ekonomik fiyat 42 bin dolara bu. 27 bin dolara bu.
<laughs> Rüyasını göremeyiz Türkiye'de. Bunun bir sıfırı daha olur.
Tabii. 78 bin dolarlık tekneyi 634 dolara 350 beygirlik bir alıyorsun. Şöyle bir tekneye taksitle girip alabilir. O yüzden bizde bu fiyata satmıyorlar.
Evet.
Aylık 396 dolarlık olanı.
Günlük 7 dolar.
<laughs> 7 dolar. Şaka mısınız ya? Günde 7 dolara, 396 dolara aldığınız tekne bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yukarıda tentesi, motoru, her şeyi dahil, çekicisi dahil. Şöyle bir tekneye 200 beygir takıyorsun ve bu bile V6. İçeri girerken hazır ol şok olmaya dedi ve içeri girer girmez şok olduk. Burası keyif ticareti değil mi abi şu anda?
Tabii tabii, Amerikalıların işte hani diyoruz ya lüks yaşıyorlar, çok gelirleri var filan. Adamlar hobi sahibi. Dolayısıyla o sektör çok gelişmiş.
Çok.
Av, doğa, outdoor.
Yani bir hafta it gibi çalışıp o cumartesisini, pazar gününü keyifli geçirebilmek için her şeyi yapıyorlar. Bu da o parayı ezdikleri yer.
Evet.
Bunların hiçbir mantığı yok yani. Buradan tuttuğun balıktan ne olacak ya? Ama hepsinin hobisi var.
Hepsinin bir hobisi var.
Şuraya bak be.
Hayatlarını eğlenceli bir şekilde yaşayabiliyorlar.
Nasıl güzel yapmış balık için. Elektrikli.
Evet.
Nasıl geziyorum biliyor musun? Şöyle. Kanoculuk.
Balık oltaları.
Abi inanılmaz ya. Kaç bin yüz çeşit balık oltası var burada. Aman yarabbi. Ocean Master. Salla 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 salla. <laughs> Balık ayıklama bıçakları bile var. Ayrı ayrı. Ağzından iğneyi çıkarmak için.
İğneyi çıkartma.
Envai çeşit balık yemleri, iğneleri. Bizdeki Türkiye'deki toptancıda bu kadar çeşit yoktur. Hani vardır diyenler, aramızdaki çılgın balıkçılar varsa onlar tabii daha iyiler de. Abi inanmıyorum ya. Çocuklar için yapmamışlar mı bunları?
Evet, evet. Evet.
Oğlunu kızını alıştırmak için.
Evet.
Yani ne konuşacağım, anlatacağım da bilmiyorum. Konudan çok ama küçük dilimi yuttuğumu söyleyebilirim. Dışarıda teknesi vardı.
Burada da oyuncağı var.
Yani adam hayatını hayal ettiğini kendi yaşıyor. Geliyor çocuğuna da bunları alıyor, oyuncak diye oynatıyor. Çocuk daha bunlarla büyüyor. Yani 4x4 arabası, balık teknesi, göle denize inen uçağı. Aha bunlar oyuncak tüfekler. Burası Classic Toy Guns. Çocuklar için oyuncak. Bak şimdi Wild Wild, Ford Bronco, Jeep, Off the İşte garajım olsa alır koyarım. Jeep arabam var. Şimdi ilk balık bölümünü bitirdik ya. Airsoft bölümü. Burası da avcılık bölümü. Artık silahların vesairelerin olduğu tarafa geçiyor. Sol taraf giyim kıyafet olduğu gibi. Trophy Rock. Allah'ım taş satıyorlar. Trophy Rock Natural Mineral Lick. He tuz, kaya tuzu. Trophy Rock. Tuz alıyorsunuz, atıyorsunuz, hayvan yalıyor, yiyor. Geyikleri beslemek için. Önce besliyorsun, sonra önce besliyorsun abi geyikleri, sonra vuruyorsun adamları. Born here, built here. 25.99.
Ama ne 25?
Ne? Mermi mi?
Ha. Raftan çay alır gibi, makarna alır gibi mermi alıyorsun. Rafa dizmişler.
Winchester. Ha, bayağı böyle akşama ihtiyacım var. Saydıracaksın. Gidiyorsun. Target and practice. 100 rounds. <laughs> Abi şaka gibi bir ülke ya. Hani Migros'tan mermi kurşun satın alıp <laughs> tactical.
22'lik. Şunlar bakalım.
Bak daha büyükleri var.
MK var mı abi MK? <laughs>
Onun Migros'a bakmak lazım.
O BİM'de satılıyormuş. <laughs> Powerhead Blade. Lead Free Hunting Ammunition.
Bakalım ha.
Güçlendirilmiş kafalı.
Bayağı güçlendirilmiş. <laughs>
Saat 10'dan sonra bira satılmayan bir ülkede yaşıyoruz. Hani içen içmeyeni ayrı bir şey de. Gerçi bizim ülkede böyle satılmasın abi. O zaman var ya herkes bununla çözer işini.
Acaba öyle mi? Bu kadar kolay ulaşılınca pek bir önemi kalmayan bir detay haline.
Ya da bu kadar kolay ulaşılabiliyor çünkü cezalar, şartlar, yaptırımlar ona göre.
Eğitim ona göre.
Evet.
Ülkenin kenarlarında, kıyılarında terörist yuvalanmaları yok. Bütün her tarafı deniz. Daha konforlular.
Muhtemelen bizim emniyet mensuplarımız hak ediş silahlarını alabilmek için bence daha uğraşıyorlardır. Yazı yazıyordur.
Evet.
Emniyet.
Kesinlikle.
<laughs>
Ama işte bizim coğrafyamız.
Yani tabii yaratıcılığın sınırı yok. Balık şeklinde terlik yapıp bunu giymek de hani ellerinde birazcık kalmış olabilir tabii. Çok enteresan bir durum olmuş. Crocs'lar. Çoraplar bölümü var. Envai çeşit ayakkabı gezdik. Reklam olmasın, özenmeyin diye onları koymadım. <clears throat> Arkadaşlar indirimden bot buldum. Hani ayağım değil, <laughs> kendi vücudum girecek içime. <laughs>
Bak satın alabiliyorsun biliyorsun değil mi? Anında veriyorlar.
Bana da mı verirler?
Sana vermezler. <laughs>
400 dolar.
Oo. Evet o. Bak bir şey buldum bak. Kuzu çevirme aparatı.
Heh. Bak hemen onu alalım, kuzu da alalım.
Bak.
Baran, akşama mangal yapalım.
Yapalım. Bizde mangal var.
Evet. Var mı?
Var var. Bak.
Aha.
Hocam kuzu çevirme.
Kuzuyu avlamak için önce bir şuradan 4x4 ATV alalım.
Tabanca.
<laughs> Tabanca.
Давай, Кать, вечером предлагает мясо сделать брикет. Не, серьезно.
Bahçemiz var değil mi? Yapalım.
Bizde var mangal.
Mangal mı?
Var.
Ha süper.
Tamam. O zaman et alıyoruz.
Evet alıyoruz tabii.
Tamam. Yok et şey. Bu ne için? Vakum. Ha, adam bak ormanda kesiyor. Bak hemen
Vakumluyor.
Hemen orada parçalayıp vakumluyor.
parçalıyor. Vakumluyor bozulmasın diye.
Dehidratör de var bak.
Ha. O bak kurutma makinesi direkt kurutuyor. Hemen söyleyeyim size.
Sosis için. Tam senlik.
Ama bak şunu ne biliyor musun? Bak <laughs> ormanda direkt çakıyorsun yere. Evet.
Aa, yer mangalı.
Evet. Toprağa tık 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 öyle.
Tak vurdun. Buradan hemen hayvanı avladın. Biraz önce görmüştük kıyma makinesini.
Evet.
Ormanda kıymasını yaptın. Hamburgere çevirdin.
Tost yaptırdım.
Tost yapması için.
O kadar.
Bunların hepsini alan vardır tek tek.
Tabii ya. Boş boş işte. Bu da ne olacak acaba?
Şu mangal güzelmiş ya. Yer mangalı. Ve ülkemizin milli gururu Canik Smith Wesson'ın altında. Burada Canik'leri görüyorsunuz bakın. 4 tanesi var. Helal olsun be. Bu mağaza içerisinde en önemli yerde bir Türk markası var. Başka da yok. Colt'lar var. Burada o şey silahtan da alabilir miyiz acaba? Smith, bunlar ne? Hep altı toplar değil mi? Altı patlar. Smith Wesson. Aman yarabbi. 1249. Her şeyle çok farklı, değişik bir dünya. Şimdi bir başka büyük şeye geldik. Market. Dümdüz. Yani Walmart'a geldik. Bir gezelim bakalım neler oluyormuş Walmart dünyasında. Ya bize Walmart mı çekiyorsun Engin diyeceksin şimdi. Ya işte deneyimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Boş beleş, keyfimiz, kahyamız. Dolaşıyoruz. Böyle buraları da gezelim, dolaşalım. Fiyatları gösterelim. Yani şöyle 55 liraya bu biberler. Bak görüyorsunuz biberlerin güzelliğini. Plastik gibi sanki ya, o kadar orijinal ki. Abi bu biber 50 lira olur mu ya? Ha 1.48 each'miş. Tanesi 50 liraymış. Acayip güzel ya. Isırasım geldi. Kilosu 50 lira değil tabii dostlar. Hemen buradan çileklere bakalım. Çilekler efsane duruyor. Sorry. 6.97.
Mangalımızda beyaz soğan yapacağız bugün. <laughs>
Mangal değil. Barbekü. Amerika'dayız. Değil mi hocam?
Ha?
Mangal yakmayacağız. Barbekü yapacağız.
Ha.
<laughs>
Hep ben seçiyorum.
Minik minik havuçlar. Abi de yani bir daha girer girmez manyak olacaksınız. Oluyorsun insan. Bu kadar enteresan ürünler her yerde. Pro Snack. Baksanıza. Sweet Apples, Red Grapes şu 1.97'ye <laughs> hazırlanmış ufak.
Dip and stick. Elmayı sok götür.
Her şey hazır yani.
Yani elmayı kesmekle uğraşma. Ben senin yerine kestim.
Tabii. Tabii tabii.
Sliced apple. Bütün meyveler hazırlanmış paketlerde. Yani senin sadece yutmanı bekliyor. Bu kadar. Karpuzu bile parçalamışlar, çekirdeklerini ayırmışlar. Narı soymuşlar dostlar. Pomegranate. Nar sulu. Of.
Yumuşak uzun al. Bak şu güzel. Şu.
Bu ne meyvesi abi şimdi? Papaya.
Al.
Kamyon tekeri yiyor.
Ya şu meyvelerin güzelliğine bakar mısınız? Burada aşırı sert avokadolar. Burada misket limonları herhalde. Domatesler ve soğanlar rengarenk. Cümbür cemaat. Bak burada da elmalar. 1.48 libresi. Artık kilosu kaç kiloya geliyor bilmiyorum. Ama kırmızısı, yeşili, limonu. Abi 1 libre kaç kilo yapıyor aşağı yukarı?
460 gram gibi galiba bir şey.
460 gram.
Tam bakayım mı?
Ha, 1 libre. Bakalım bakalım.
Onu yapabilir.
Yıkanmış.
Ha bak bak. Hayvanlara bak.
Bak bak.
Hazırlamışlar bak.
Hazırlamış. Mangala atıyorsun, eriyor.
Garlic ve peynir. Alıyorum. O çok büyük ya o.
O patates galiba.
Bak bu ne?
Yok, mantar.
Mantar.
Mantar. Bu ne? Bu şpinat ve domates. Garlic ve şey alayım değil mi?
Şpinat.
Kaç tane alayım?
Ben bir tane yerim.
Kişi başı kişi. Bir paketi yer tabii canım.
Komple mi bir tane yiyelim?
Her şey fiyatı 4.97. Salata alacaksanız Premium Roman salatası. Baby green salad. Iceberg salatası. Fresh spinach.
Şu iyi mi?
İyi.
<laughs>
Kaç kilo?
Uşaklar, burada bir muz var, burada bir muz var, burada bir muz var, burada bir muz var. 1, 2, 3, 4 çeşit muz var. 74 sent libresi. Yani 1 dolara geliyor, 1 dolara mı? 1,5 dolara geliyor. 50 lira yine kilosu. Bütün dünyada fiyatı aynı olan şey muzdur sevgili dostlar. Şu anda kilosu tüm dünyada, Estonya'da da baktık da 50 liraydı. Burada da 50 lira. Şurada garip muzlar var. Ya ben hiç böyle bir muz görmemişim daha önce. Şuna bakar mısınız ya? Böyle bir muz gördünüz mü siz? Baksana muz. <laughs> Acayip değişik bir muz. 58 sent. 74 sent. Daha işte yerli muz bu.
<laughs> 50 sente de var. Bu muz organik muz 74 sent. Burada 50 sent libresi. Yani 1 dolar civarında işte 35-40 lira bunlar. 50 lira bu. 60 lira. <laughs> Geçerken hemen anında ibuprofen. Bundan <laughs> benim ihtiyacım var. İbuprofeni dükkanlarda 1.98'e satıyorlar. Children's ibuprofeni. Ground beef.
Kıyma lazım mı?
Kıyma. Hay maşallah.
4,5 kilo.
27 dolar. 4,5 kilosu mu 27 dolar?
Evet.
Bunların hepsi beef galiba, değil mi?
Ben bonfile istiyorum bana.
Bu ne? Bonfile değil mi? Yok, bonfile değil.
Steak.
Çok sert oluyor bunların normal etleri.
Angus.
Şunu bir ellesene bak. Bak bu yumuşak.
Tamam ama benim etim değil o. Bak şu benim etim. Bonfile.
3, 2, 8, 1. Ya biraz aksın.
Aman yarabbi. Lokum. Bu lokum. Ne kadarmış abi?
Ya.
8.24 onsu değil mi? Libresi. Yani ne yapıyor? 16-17 dolar dostlar kilosu.
Değil. 6 dolar.
Bu da daha büyüğü.
Hayır ya. Libresi 8.74.
Bak pound'u 300 lira. Yani Türkiye'den daha ucuz.
Bu da daha büyüğü.
Tamam da 1 pound 450 gram diye bulduk.
Evet. Tamam. Yani bir kilosu
650 lira işte.
600 lira. Evet.
He, 650 lira. Ama eti görüyorsun değil mi? Maşallah.
Садись на месте, проведи там.
Burası dana. Burası pork. Burası poultry. Onu bilmiyorum ne. O da poultry kümes hayvanları demek işte. Tavuklar vesaireler. Ya Le Cola ile dalga geçersiniz ama burada da Sam's Cola var. Yani 2 litresi 1 dolar. Sam's Cola. <laughs> Böyle bir şey kaldı mı ya? Çok komik değil mi? Baksana. Tombul, obez. <laughs> Şam Cola. Şam. Suriye'de üretiliyor. Şam. Komik bir şey göstereyim. Sol tarafta lavanta kokulu temizlik ürünü. Sağ tarafta da distile edilmiş beyaz sirke. Hani sirke evdeki kötülükleri kovar, movar diye şeyler var ya. Şimdi Amerikalıların bunu bildiğinden zannetmiyorum ama sirke ile ev temizlemenin evi gerçekten dezenfekte ettiğine dair bir durum var. Yoksa bu ikisi yan yana satılmaz. Bu içmek için olan sirke değil dostlar. Ev temizliğinde ya da işte bütün her şeyi temizlemek için kullanılan sirke. Allah çok soğuk ya. Ben şimdi çok üşüdüm dostlar. Zaten şifayı da kaptığım için arabaya gidip Bir şey yapmak istiyorum. Üstüme montumu giyeyim. Bir daha hasta olmayayım. Dün akşam zar zor kendime geldim. Bugün iyiyim, güçlüyüm çok şükür. Yok bir yaramazlığımız. Ama giyeyim. Walmart, Walmart işte. Ucu bucağı olmayan bir... Yani Türkiye'de eskiden vardı. 3M, 5M Migros'lar vesaire. Aynı böyle büyük metrekarelerde her şeyin satıldığı artık yok. Çünkü insanlar hem A101'ler, BİM'ler gibi marketlerden günlük hayatını idare ettirmek üzere bir yaşam sürüyorlar. Öyle olduğu için de internet alışverişleri böyle gelip almalı büyük mega marketlerin trendi geçti Türkiye için ama burada arabanla, herkesin arabası olduğu için ve şehir çok büyük olduğu için yapılabiliyor. Dr. Pepper buraya güzel bir iş yapmış. Emergency exit only. Ah. Ana İzmir'de çamaşır suyuna Clarex diyorlar ya, al işte burada orijinali Clorox'muş onun şeysi. Şimdi biz Airbnb'de kaldığımız için tuvaleti gerçekten çok temiz ama fırçası mırçası yok. Bir de bir teklifim daha olacak almak için. Bunu videoya söylemeyeyim de kapatıp da söyleyeyim. Beyler, bayanlar, bir şey almaya karar vermeye çalışıyoruz. Bu kadar et sosu tozu olur mu ya? Bu ne arkadaş ya? Bin çeşit ya. Bin çeşit. Çok enteresan. Bir de farkındaysanız buralara bakıyoruz. Belki burada cevherler var. Hiç görmüyoruz. Black pepper, tuz.
Al şunu. Bir de şunu alayım değil mi?
Yok ya aldım.
Karabiber mi?
Restoran stili.
Ha.
Bir başka koridora daha girdik. Aha, zeytinleri bulduk. Abi Gemlik zeytin.
Gemlik yok da Ayvalık var, olur mu?
Ayvalık olur. Parla İspanyol diyor. Yok diyorum. Bende de İngilizce yok diyor. Ya Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorsun kardeşim. Nasıl İngilizce bilmiyorsun diyorsun geliyor. Gerçekten yok diyor. Şu anda burası tamamen Hispaniklere de özel ikinci dil, iki dilli bir şey. Walmart. Çalışanlar gerçekten hiçbir şekilde iyi. Şu hanımefendiler de aynı bizde Migros'ta vesairede, Carrefour'da hani online sipariş veriliyor, topluyorlar ya, o toplama işlemini görüyorlar. Ellerinde alet sürekli paketleri dıt dıt topluyor. Sonra da bak burada kutularınla işte götürüyor şimdi. Her yerde ürün toplayıcıları. Her yerde ürün toplayıcıları, konuşamadım. Onları çekmek istemediğim için.
Kapıda da arabalar bekliyor Uber gibi ama Walmart'ın teslimatlarını yapacaklar. Hazırlanmış paketleri, bagajları yükleyip yükleyip işte 8 teslimat, 10 teslimata götürecek şekilde gidiyorlar. Acayip, inanılmaz. Muhteşem. Yine acayip bir yerdeyiz.
Bak burada daha var zeytin.
İberya, İspanyol, Spanish Alcaparrado.
Hemen göster ben görmeden.
Ama yok ya bu. Arkadaşlar kıyma, ground beef, <laughs> bonfile, dondurulmuş kıyma lazım mı? Ribeye steak. 3 tane steak var içerisinde. Bu da dondurulmuş. Baksanıza. Abi çok enteresan ya. Dondurulmuş Hickory Smoked Young Turkey. Genç. Ah. Bu neymiş? Butterball. Dondurulmuş tereyağı. Dondurulmuş kategorisi burası. Bir bardak kahve fiyatına kahve makinesi. Yine manyak bir yere daha girdik. Envai çeşit dondurulmuş gıdası. Dostlar bakın hala ekmek reyonu devam ediyor. Ekmek çeşitleri devam ediyor. Buradan buraya kadar. Arkadaşlar şu anda burası sıcak hazır sandviçler ve tavuk grill edilmiş ve ateş gibi içerisi. 5 dolara hormonlu aşırı lezzetli tavuk. <laughs> Marat abi öyle diyor. Yani biliyorum hormonlu ama çok lezzetli, alıp yiyorum diyor arada sırada. Şimdi bizim günahımıza bakacağız. Kasaya doğru gelirler. 20 numara bizim kasamız olmuş. Şurası herhalde 100 dolar tutar. Ne kadar tutar?
300 vardır.
300. Sence kaç dolar tutar? 3000.
Yuh.
She speaks 5 language in as native, but she has problems about math.
Why do you say that?
<laughs>
Why do you say that? No, that's not true.
Tamamen 3 dil falan.
3 dil mi biliyor? Hayır canım. Ben duydum.
That's not fair. No, that's not true.
5 dil biliyorum dedi.
Ben de öğrendiğim dilleri söyleseydim 7 olurdu.
Beş değil mi? Sprechen Sie Deutsch?
Ich nicht spreche Deutsch, which means I can speak Deutsch.
Nicht means no.
<laughs> But <laughs> ama Almanca bilmiyorum demek de Almanca bilmek demek değil mi?
I don't speak. Oh my God, that's not.
Bak mantıken düşün. Sen dedin ki spreche Deutsch, ich nicht spreche Deutsch.
Türkçe biliyor musun?
Evet biliyorum.
Hayır, Türkçe bilmiyorum dese birisi ne düşünürsün onun hakkında?
Bilmiyorum.
Hayır ama dedi ki sana.
Sadece bunu biliyorum.
He ya Türkçe biliyor.
Satılan arkadakiler.
Parasız bu. Parayla olan abi.
Hı hı.
74 sent bedava.
Hı hı.
Doldur. Tertemiz. Tek başına. Akar yok. Buraya dökülü döküldü sana poşetlettirmiyor. Kendisi.
Tabii ya.
Yani iki işi aynı anda yaptırtıyor hanımefendiye. Hem poşetlettiriyor hem geçirtiyor. Normalde bizde ne olur abi? Atar atar atar, sen orada havalı doldurmaya çalışırsın.
Arkada da sıra birikir.
Sıra verir. Şimdi bize delikanlı
Aa, bir yere koy, bir yere koy, bir yere koy. Şimdi ben tutayım.
Evet, buraya koyayım falan. Şimdi
Bekle.
bunun için satılıyormuş bu. Burada.
bastırıyorsun.
Bekle, bekle, bekle.
Heh.
Buraya.
Heh. Evet.
Bastır lan. Cry baby.
Lan.
Cry baby. Cry baby. Ve böyle içiyorsun.
Sonra da içiyorsun.
Tadına bak.
Ne oluyor şimdi bu?
İçecek.
O cam mı bu? Bu cam.
Evet.
Bu da cam.
Cam top içiyorsun.
Heh.
Bence 450 olacak.
Sadece bir içecek.
Ve ilk tahminlerden bütün kasayı 412 dolar çıkarak hanımefendinin 3000 dolarını, bak nasıl kaçıyor.
Ben kazandım.
Sen ne kadar demiştin?
300.
En yaklaşık sen buldun. Tebrik ediyoruz.
100 dolarımı alayım. Sizden.
Benden. Ah. Sana bir tane Tesla kartı vereyim. Cybertruck olsun. Hadi.
Olur.
Tamam mı? <laughs>
Baba, en yakından yaptım diye Tesla kazandım. Cybertruck kazandım.
Sen kaç tutar dedin? 400 mü?
300 dedim.
Kaç tuttu Erika?
400, 400, 412.
412.
Şu anda ben buradan yaya geçidinden geçtiğim için krallar gibi durabilirim. Evet, doğru tahmin ederek Tesla Cybertruck kazandı. Neler hissediyorsunuz? Bize biraz açıklayabilir misin?
Çok mutluyum.
Çok mutluyum, evet.
Bir tane Cybertruck daha istiyorum.
<laughs> Kendime iPhone daha istiyorum. Sizinki, sizin iPhone'unuz.
O zaman şimdi buradan Apple Store'a gidiyoruz.
iPhone 15 Pro Max.
<laughs> Tamam.
İki kocaman market gezdik. Bir outdoor'la alakalı hayatımda görmediğim, bilmediğim kadar Olta'yı gezdik. Bir de Walmart'a geldik. Günlük hayata dair bir alışveriş yaptık. İyi ki varsınız. Sizlerle birlikte harika içeriği bu yakışıklı delikanlıyla birlikte çektik. En sonunda da doğru tahminiyle ödüllerimizi kazandı. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz.
Bir abone olun.
Bizi çok mutlu edersiniz. Öyleyse görüşünceye dek, bir sonraki içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşça kalın. Şimdi bir Amerikalı gibi Cybertruck'ımızın arkasını yükleyelim.
Bu kocaman çekicinin günlük kirası 19 dolar. Kocaman. Çeki demirli arabanız varsa gelip kiralayabilirsiniz.